Çocuklarda da tabii ki özellikle mesela erken diş tedavileri çok önemli. Çocuklarda ne gibi tedaviler uygulanıyor?
Şimdi çocuklarda da ilk önce bu şeffaf plaktan önce aparatlar kullanıyorduk biz. Yani işte 7 yaşından 8 yaşından itibaren 6 yaşından itibaren ortodontik tedavi başlıyordu.
Evet.
Bunlar da takılıp çıkartabilen tedavilerde. Fakat o işte vidalı, yaylı, işte takması zor olan aparatları çocuklar birazcık kullanmakta zorlanıyordu. Ama şimdi çocuklarda da bu şeffaf plakları kullanabiliyoruz. Ve çok rahat kullanıyorlar. Onlar da yemek yerken çıkartıyorsunuz. Diğer geri kalan zamanlarda takıyorsunuz. Aynı bir gözlük takıyor gibi. Artık çok rahat bir şekilde takmam etmem demiyor. Çünkü çok rahat. Eskiden olsa o aparatları takmak gerçekten zordu.
Şu olabilir belki hocam, hani yetişkinler tabii ki bunun çıktığı zaman verdiği sonucun ne kadar uzadığını biliyorlar ama çocuklar hani bunu oyuncak haline getirip tak çıkar yapıp daha süreyi uzatabilirler mi acaba? Aklıma o geliyor bir tek.
Yani şöyle, ben şimdiye kadar hiç görmedim. Eğer ki takmasa bile, yani ben 7-8 yaşında bir çocuk genelde bilincinde oluyor ama takmasa bile bu zaten şeffaf plak tedavisinde bir garanti süresi var. O süre içerisinde tekrar yeniden plakları isteyebiliyoruz. Onun için de tel tedavisinden daha farklı ayrışıyor. O da güzel bir özelliği. Onun için takmasa da yeniden plak veriyoruz. Al takmadın, yeniden Plaklarını takabilirsin ve onu motive ediyoruz.
Evet.
Tekrar takıyor. Ama ben şimdiye kadar hiç o şekilde takmayan görmedim. Dediğim gibi yani hani o da garantili bir tedavi olduğu için daha iyi oluyor.
Sorun olmuyor.
Evet.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.